Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım Balık burcu için bir fal yorumu yapalım. Sevgili balıklar, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, hadi bakalım. Şurada biraz bir havalandırma. Allah gidiyor. Vantilatör mü deniyor, ne deniyor işte, ondan var da. Vallahi gidiyor. Fişi aşağı düştü. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Şöyle bir itekleyelim şunu. Ha, şimdi bak bakalım. Evet. Şimdi sıkıntımız, az bir sıkıntımız var ama diyor ki sıkıntının ardından senin için doğacak olan çok güzel bir güneş var. Bir kere diyor ki çok güzel bir kapı açılacak önüne. Kocaman çok güzel bir gül çıkmış. Bak sıkıntının en tepesinde altının yaprakları bile çıkmış. Yani burada diyor ki aşk konularıyla ilgili hayatında bir güzellik olabilir bak. Şimdi sana da ne göstereceğim. Şurada da aynısı var da onu da sana bir göstereyim. Bir kalemimi alayım bakalım. Çubuğumu. Şimdi şurada bir erkek, bir bayan görüyor musun? Aslında aralarına böyle minik bir sorun girmiş aralarına. Ama halledilmeyecek bir şey değil. Bak ikisinin bir muradı var. Bir sorunları varmış. Ama bu sorunun ardından bu sorun sanki böyle bunların bir şeyleri arzu etmesine sebep olmuş. Belki ne olabilir? Bir murat. Çünkü minik bir at çıkmış. Bak karşılıklı gelmişler, konuşuyorlar ve bir yola gitmek gibi bir durumları var bunların. Şimdi evet, hane içerisinde biraz sıkıntılar var ama geçecek gidecek. İki taraftan da güzel ay doğmaya başlamış hane ne? Şimdi burada diyor ki uzaklara gitmek isteyebilirsin. Bak burada bir evi görüyor musun? Bak böyle iki katlı bir ev çıkmış. Şimdi burada diyor ki çevreni falan değiştirmek isteyebilirsin. Hani bulunduğun yerde artık olmak istemeyebilirsin. Farklı çevrelere girmek isteyebilirsin. Daha güzel ortamlarda, daha güzel insanlarla, daha böyle ne bileyim ne denir, daha nezih insanlarla bir arada olmak isteyebilirsin. Yalnız bir taraftan da biraz hane içerisinde dedikodu, hani böyle çok dedikoducu insanlar olabilir. Akraba, eş, dost, bak bir sürü dedikodular var. Yalnız bu dedikodulara inanıp da şimdi burada hani böyle aile içerisinde sizin aileyle aranızı bozmak isteyen, böyle ne bileyim ortada dedikodu, laf söz döndüren bazı insanlar olabilir. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Bunu unutma. Evet, bu insanlara dikkat et ya da şöyle söyleyeyim, bu insanlara prim verme, daha dikkatli olmaya çalış. Sen zaten böyle diyor ki artık senin biraz böyle hayata karşı olan bakış açıların, yani hayatı demeyeyim de aile konularıyla ilgili deyim. Aile konularıyla ilgili biraz daha böyle sanki ailene olan bakış açıların değişmeye başlıyor. Şimdi burada diyor ki nasıl değişebilir? Sen biraz uzaklaşmak isteyebilirsin. Böyle biraz zorlandığını hissediyor, düşünüyor olabilirsin. Bundan dolayı ailenden kendini biraz uzaklaşmış gibi hissedeceksin ailenden.
Ve burada diyor ki belki de bunun neticesinde uzaklara gitmek, uzaklara taşınmak, uzak yerlere göç etmek, hani böyle aileden, sorunlardan, aile içerisindeki problemlerden özgürleşmek isteyebilirsin diyor. Hemen böyle önümüzdeki günlerde de artık bunlar artık hayatındaki bunlar düşünce olarak kalmayacak. Bunları somut şekilde gerçekleştirmeye başlayacaksın artık diyor. Bir taraftan da en derinlerde olan bazı böyle travmaların açığa çıkabilir. Ama merak etme, sakın hemen yok kötüye yorma. Bunlar evet açığa çıkacak ama sen bunları şifalandırmayı da başaracaksın diyor. Bak şifa, işte şifa enerjileri, güzel enerjiler. Bak mesela burada bir ayakkabı çıkmış. Çok uzun zamandır böyle bir şeyleri yapmak, bir şeyler gerçekleştirmek istiyorsun ama bununla ilgili bir türlü harekete geçmedinse işte ilerleyen zamanlarda bu yapmak istediğin konularla ilgili harekete geçeceksin diyor. Hane içinde minik sinsi bir yılan hanenin içine doğru açmış ağzını, haneye doğru geliyor. Bak şimdi ne dedik? Dedikoducu, arkadan iş çeviren insanlara, özellikle de eş, dost, akraba gibi bunlara bir dikkat et. <clears throat> Birilerinin huzurunu bozmasına izin verme. Şimdi burada bazı uğraşılar var. Dikkat eder misin? Böyle ufak bir kalabalık var. Sanki evin içinde bir koşturmacalar falan. Şöyle bir durum olabilir. İşte ne zamandır evinde tadilat, tamirat başlatmak istiyorsundur. Ama bununla alakalı bir türlü ne denir? O ortam sağlanamamıştır. İşte burada diyor ki böyle bir şeye başlayabilirsin. Yani hani değişim dönüşüm isteyeceksin ya. Değişime dönüşüme kendinden ve değişime dönüşüme evinden başlayacaksın diyor. Tadilat, tamirat. Şimdi bir taraftan da aile içerisinde gizli saklı kalmış bazı şeylerin, yani senin bilmediğin, senden gizlenmiş bazı şeylerin ortaya çıkması gibi bir durumda olabilir. Bak çok önemli haberler görüyor musun? Bak alnı beyaz ama kendisi böyle kızıl bir at çıkmış. Bir konuda muradına ereceksin. Bak burada mesela tam da şurada böyle bir bolluğun, bereketin rakamları çıkmış. Çok daha fazla şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Şimdi burada bir erkek, burada bir bayan var. Bayan arkasını dönmüş, erkek ona elini uzatmış. Hayatında biri varsa ve aranızda ayrılık gibi durumlar olsa, varsa <laughs> olsa diyorum. Varsa yeniden birleşmeler, yeniden bir araya gelmek gibi durumlar var. Şimdi burada birisi var, bak yukarı doğru bir sanki böyle bir kuş atıyor. Bir kuşu yukarı doğru salmış gibi görünüyor. Burada diyor ki yani diyor bir hayatından çıkmış gitmiş olan birisinin hayatına yeniden girmesi. Yani barışmalar, işte ne bileyim böyle hasret gidermeler, kalabalıklarda olmalar gibi bazı durumlar var. Şimdi buradaki feneri gördün mü? Bak yani böyle o kadar parlayacaksın, o kadar ışıldayacaksın ki etrafındaki herkesi bu parlaklığınla, bu ışıltınla etkileyeceksin diyor.
Ama dedikoduculara dikkat. Onun dışında güzel. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Sadece dedikoduculara prim vermiyoruz. Hatta gönderebiliyorsan hayatından da gönder. Defolsunlar gitsinler. Yeter artık, bunlar da hiç susmuyorlar. Evet, hadi bakalım. Şu duyduğunuz sesler dışarıdan geliyor. Kapının önünde çöpleri alıyorlar herhalde, saat biraz geç. Artık kusura bakmayın. Evet, şimdi burada diyor ki aile içerisinde bazı karışıklıklar var gibi görünüyor. Ama burada bak en dışarıda görüyor musun? Bembeyaz bir at, bak ayakları. Diyor ki kanatları var resmen diyor. Kanatlı bembeyaz bir ata binmişsin. Yani diyor ki bazı konularda muradına ereceksin, yükselmeler yaşayacaksın. Şimdi burada aile içerisinde bazı hani böyle bazı çatışmalı durumlar, işte anneyle babayla ya da böyle çocuklarla ilgili, çocukla ilgili bazı anlaşamadığınız durumlar olabilir ama bunlar geçici, sakın. Her zaman ne yapıyoruz? Pozitifte kalıyoruz. Çünkü hepsi geçecek. Burada iki kişi var, bak görüyor musun? Karşılıklı durmuşlar. Şimdi buradaki dikkat et, elinde bir şey var, bu karşıdakine uzatıyor gibi görünüyor. Yalnız burada bazı kalabalıklar var içeride de. Şuradakini görüyor musun bak? Saçına bak bak. Saçı, arkasında bir kişi daha var. Bak böyle saçını topuz yapmış en tepeden. Bak gözleri, ağzını açmış böyle, saçların darman dağınık, böyle resmen bağıran birisi. Çok sinirli birisi var ve arkasında bir bayan daha var. Bunlar belki de böyle iki kardeş olabilir. Birileriyle tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Hayatına güzel bir yol açılmaya başlıyor. Güzel bir yola gireceksin. Bu yol sana inşallah iyi gelecek diyor. Şurayı bir sileyim. Bir de kart çekelim bakalım. Şöyle bizimkiler böyle haşır huşur sesleri duydukları zaman şey zannediyorlar. Şimdi bak birazdan hepsi gelir. Ödül maması var yaşasın diye birazdan gelirler. Ama ödül maması yok <laughs> maalesef. Hayal kırıklığına uğrayacaklar. Hadi bakalım ne diyor? Şimdi buna ne oldu gene? Heh. Şimdi bak diyor ki sen diyor hayatınla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Yani aile büyükleri, belki patronlar, bunlarla alakalı da diyor ki sakın riskli kararlar alma diyor. Zaten yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, çok fedakar bir insansın. Diyor ki bir büyüme dönemine gireceksin. Burada dikkatli ol ve diyor hislerine güven, şansın inanılmaz kuvvetli olacak. Sosyal çevrendeki insanlarla ilgili de hislerine güven. Hani böyle hislerin sana zaten gösterir. Kim güvenilir, kim güvenilir değil. Kim yanlış, kim yanlış değil. Buraya dikkat et diyor. Evet, planlı ol, planlı ilerle. Hanende biraz huzursuzluklar olabilir. Ne gibi? İletişim bozukluğu gibi. Çünkü sen çok çalışıyorsun, çok yoruluyorsun ve gerçekten böyle Yorgun olduğun için bazen iletişim problemleri yaşıyor olabiliyorsun diyor. Çok çalışacağın bir sürecin içerisindesin. Burada diyor ki hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Ama sen burada gerçeklik, hani böyle bazen gerçek, gözümüzün önündeki gerçekleri görmek istemeyiz. Ama burada sen gör diyor. <clears throat> İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Bu aralar kendini biraz duygusal hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki bu duygusallığın ardından gelecek olan güzellikleri gör ve ayrıntılara odaklan diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.